Bu sefer İnönü o zaman dayanamadı. Tabii Türkiye'de büyük bir İslami hava, nur havası esmeye başladı. Gazeteler Üstad'dan bahsediyor. Bediüzzaman burada, Bediüzzaman şurada, Risale-i Nur böyle. Güzel bir nur havası esti. Aynı zamanda milletvekilleri kafile kafile geliyor. Üstad'la görüşüyor. Üstad onlara bu memleket nasıl kurtulur, alem İslam nasıl kurtulur diye muazzam dersler veriyor. Ve işte İnönü dayanamadı. Dedi ki Said Nursi'yi Menderes seçim propagandası için gezdiriyor. Deyince Menderes korktu. Bakanlar Kurulu'nu topluyor. Biz o zaman, o zaman yine e, Allah rahmet etsin Ali Rıza Sağlamer şeyin e, Samsunlu bir de Efet Kavukçu dedik ki yine üstadı getirin. Ha onlar gitmişler. Fakat o Bakanlar Kurulu bir karar almış. Bundan hava geliyor mu? Yine.
Ha, o havayı kapatalım kardeşim.
Ha, evet.
Şeyi kapatalım.
Çünkü çok hassas durumlar değil mi?
Tamam. Devam edin abi.
Hı. Efendim, <clears throat>
Ha.
onlar gittiler tam Üstad Hazretlerine o da şey gelecek. Zübeyir abi, Üstadım demiş. Şimdi radyodan Bakanlar Kurulu'nun kararını işittim. Demişler ki Said Nursi Hazretlerini efendim e, Emirdağ'ında ikamete mecbur ettiler. Emirdağ'ından dışarı çıkamaz. Gidemezsiniz diye söyledi. Üstad hayır, hayır kardeşim dedi. Ben onların mahkumu değilim dedi. Bu yanlış bir karar dedi. Hazırlayın gideceğiz. He. Şimdi Bakanlar Kurulu ne seçler yani? He. Ondan sonra efendim o üstadın arabası önde Zübeyir abi beraber arkada bizim araba Ankara'ya doğru yola çıkmışlar. Fakat oranın emniyeti efendim derhal Ankara'ya şey çekiyor. E, efendim telsiz çekiyor. Diyor ki Bediüzzaman Ankara'ya geliyor. O, onlara da emir verilmiş ki Ankara Emniyetine Bediüzzaman gelirse içeriye sokmayın. Ankara'ya sokmayın. Yani bizim haberimiz yok. Şimdi üstadın tabii çıkışında bizim haberimiz, haberimiz olmadı o anda çıktığında. Biz dersten sonra sabahleyin e, yatmıştık. Bir de baktık polisler bastılar. Bizim dershaneyi Murat Lokantası orada. Dediler ki kalkın giyinin. Ne var? Sizi götüreceğiz dediler. Niye götürüyorsunuz? Söylemiyorlar. Efendim orada şimdi İsmet Paşa'nın civarında şey var. Karakol var. E, o eskiden birinci şubeydi. O birinci şubenin en üst odasına bizi on on beş kişiyiz kilitlediler. Buradan çıkmayın diye.
Meğer işte Üstad gelecekmiş. Biz karşılayacağız. Tabii karşılayınca yok girsin diyeceğiz. Onlar hayır, bir arbede olmasın diye daha evvel tedbir alıyorlar. Hazretleri geliyor şeye, Gölbaşı civarında Niyazi Bücüoğlu isminde bir emniyet müdürü arabasını ters çeviriyor, Ankara'ya girmeyeceksiniz diyor. Diyor ki Üstad ben hapis değilim, tevkif değilim, hakkında hiçbir karar yok. Bu keyfi, keyfi bir yer, dinlemiyorum sizi diyor. Siz de emrinizde hükümetinizde. Deyince diyor Hazret diyorlar, kusura bakmayın biz emir kuluyuz diyorlar. Bak diyor, beni bir ayet bırakmıyor diyor. Bir ayet-i kerime bırakmıyor. O ayet-i kerime nedir? Diyor ki Estağfirullah ve lâ teziru vâziratun vizre uhra. Hiçbir kimsenin günahından, hatasından dolayı başkasına ceza verilmez. Biz buradan girmek isteyeceğiz. Ben demiş, fedai talebelerim var. İstesek buradan geçeriz. Ama iş büyür, kavga olur, yaralanmalar olur, zarar, bazı kimselere zarar görür. Hayatımda bir kimsenin burnu kanamasın diye her türlü cezayı, ezayı kabul ettim. Onun için girmeyeceğiz. Yoksa sizin için değil diyor. Kimseye bir zarar olmasın diye. Anladın mı? Yine fakat diyor, sizin için iyi olmayacak diyor bu hali. Ve geri dönüşü Polatlı'ya kadar takip ediyorlar. Geldiler bizi hapsettikleri yerden çıkarttılar. Ondan sonra ben e, efendim otobüse bindim. E, üstadın yanına geldim. Bu son son e, görüşüm, ilk görüşümü anlattım, son görüşümü. Fakat ondan evvel şey anlatayım. E, efendim sen ne dedin? Şey, şimdi Sikke-i Tahsil Gaybi.
Defter.
Sikke-i Tahsil Gaybi biliyorsunuz çok mühim bahisler var. Mahrem bahisler var. Sadece onları çıkarttı. Çıkar, biz işte gittiğimiz zaman e, Üstad'da bin dokuz yüz elli üç elli dörtte Said kardeş dedi. Bu eserleri biz dedi şimdiye kadar eski yazıyla basıyoruz. E, gerekse el yazısıyla, gerekse tekstille. Bugünkü gelen yetişen gençler okuyamıyorlar dedi. Ben dedi manevi ihtar aldım dedi. Manevi ihtar aldım dedi. Bu eserleri yeni yazıyla Latin harfle bastıracağız dedi. Sana nasip oldu manasında dedi ki bak dedi büyük sözleri daktilo ettirdik. Bunu alıp götüreceksin, Ankara'da bastıracaksın.
Peki dedim üstadım. Bir de para kesesinden bin iki yüz lira çıkarttı. Belki parasının yüzde doksan dokuzu. Dedi ki bunu da maya yaparsınız dedi. He. Biz tabii o yetmedi. Başka kardeşlerden borç aldık. Sonra borçlarımızı verdik. Şimdi bize para bu kadar yoktu o zaman. Yani ondan sonra ben cilt ettim büyük sözleri yeni yazıyla. Fakat hep şöyle oluyordu. Biz bir forma diziliyor, basmıyoruz. Bir kardeşle üstada gönderiyoruz. Yani o zaman üstadla görüşmek çok zor. Hatta yüksek, yani büyük kimseler dahi üstad kim gelse Risale basıldığı için görüşmeyi bir kısıtladı biraz. Risale kim getirirse hemen görüşüyor. Risale efendim gelen forma tavsiye oluyor, gidiyor. Zübeyir abi veriyor. Oku bakalım doğru dizmişler diyor. Kendisi de eski yazıdan alıyor. Zübeyir abi okuyor. O da tavsiye ediyor. Tavsiye edildikten sonra o forma bize geliyor ve biz de ondan sonra basıyoruz. Onun için kardeşler üstadla görüşmek için bu yolu şey diyorlardı. Abi bir forma varsa gidelim üstadla görüşelim. Formayı alan sevinerek gider. Efendim üstadla görüşür. Forma tavsiye gelir. Sözler, mektubat, lemalar, şarkıcılar, şeyler, bütün külliyat üstadın nazarından geçerek olur. Yani ondan sonra sıra şeye geldi. bin dokuz yüz elli sekiz.